Merhaba arkadaşlar, Game Over TR'ye herkese hoş geldiniz. Bugün sizlerle Who Is Your Daddy oynuyoruz. Arkadaşlar, oyunu bilmeyenler varsa hemen anlatalım. Yanımda Konur var.
Merhaba.
Evet. Arkadaşlar, oyunu şöyle. Bir tane bebek var, bir tane de baba var. Şu an baba Konur aşağıda. Nerede? Bilmiyorum.
Buradayım.
Efendim?
Mutfak mutfak.
Ha, mutfaktasın. Tamam. Arkadaşlar, bebek kendini öldürmeye çalışıyor. Babası da onu kurtarmaya çalışıyor. Böyle el ele oynayacağız. Bir zaman dolunca baba kazanıyor, ölmezse bebek. Bebek ölmesi için bayağı alet falan var. Güzel şeyler var. Oyun çok çok eğlenceli arkadaşlar.
Bir şey göstermek istiyorum.
Haydi başlayalım.
Gel benimle bir şey göster.
Dalmış direkt ya. O düşündüğüm şeyi sakın yapma, videodayız.
Seni gene <laughs>
Yapma, hayır. Oğlum yayınlayamam. Oğlum yayınlayamam.
Tamam tamam. Tamam tamam, vazgeçtim.
Tekrar çekeriz ha, yayınlayamam ben onu.
Tamam tamam, boş ver.
Yaş kısıtlaması alır oyun. Ya o yapma.
Tamam tamam tamam, boş ver.
Tamam.
Eğlenelim biraz.
Vay, direkt kapıları kapatmışsın. Arkadaşlar bunlar normalde bunları açıyoruz. İçinden deterjan falan çıkıyor, pil çıkıyor, yiyoruz onları. Öyle ölüyoruz da kapatmış hepsini. Neyse, bunu açarız biz de. Fırın. Yak baba.
<laughs> Piş evlat.
Yak baba beni.
Piş evlat.
Yak baba.
I don't care.
Fuck you.
Oh yeah. Neredesin? Seni beni.
Tıraş. Çöp kutusu.
Seni.
Yardım. Çöp kutusu. Hayır. <laughs>
<laughs> Ama çok şirin gözüküyorsun.
Sağ ol kardeşim. Biraz daha bağırırsan. Süper olur.
La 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 la.
Peki.
Tamam. Banyoyu bile kilitledim, giremez.
Ha. Kendimi boğmaya çalışacağım.
<laughs> I don't care.
Ya.
<laughs> Ama açtırma fırsatı bile vermiyor çocuğa ya. Kendin açıp kapıyorsun. Abi bırak artık Mert.
<laughs> Hayır, pes etmem. Neyse, vazgeçtim. Çık yolumdan. Çık.
Çıktım evlat.
Ya kapatmış. İte bak.
Oha. Ben bunları alırım.
İt. Aç.
Şu an
Uuu, deterjan. Hepsini içtim baba. Deterjan içtim baba.
ilaç verdim evlat. Ha.
Yo, veremedim.
Verdim.
Verayem. Ah be.
Verdim ya ilacı.
Verdin mi? Aa, vermişsin.
<laughs>
Televizyonu açsana, insanlar görsün. Yatak odasının televizyonu. Biz burada bayağı eğlenmiştik.
Abi.
Ya bir şey kalmadı yapılacak. Her şeyi kapatmışsın, her şeyi yapmışsın yani. Dur düşünüyorum kendimi nasıl öldürebilirim başka.
Ya Mert.
Ne?
Salonda mısın?
Bilmem neredeyim. Sen söyle.
Adam trash alıyor ya.
Tıraş! <laughs> Ya tıraşımı ver. <laughs> Tıraş dediğimiz arkadaşlar kağıt çöpü. Bunun içinde kağıt çöpü var da. Neyse ben de kendimi dondururum kardeş. Ah be!
Oh yeah.
O kazandı, şimdi ben oynuyoruz.
Tamam, ben bebeğim bu sefer.
Hadi. Konu biraz daha sesli konuş.
Baby time. Baby time.
Okey mi?
Oh yeah, ben bebeğim.
Peki. A, ole, ole. Ole.
What are you doing? Buldun değil mi? Kesin o kilidi buldu.
No no no. No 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 no.
I know you found it. Aa! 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 <laughs> Yukarıda kaldım.
Ne yapıyor acaba bu çocuk? Ah kilit.
Abi herif ne yapmış ya? Aha. Sen sakla, ben bulamayayım değil mi? Ben her şeyi bulurum çocuğum.
Neyi?
Ya ya. Ya ya ya.
Ya öf, içme. İçme oğlum, kötü bir şey. Kapa, her şeyi kapa. Şunu da at. Artık güvenlisin oğlum.
Kapasan ne olur la koca baba.
Artık güvenlisin oğlum. Her yeri kapadıysam artık güvenlisin. Lan kilit kapa. Her yeri kapadım.
Aha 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 aha.
Tıraş! Çocuk tıraş yiyor.
<laughs> Abi çok zevkli ya. Koş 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 koş.
Pil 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 pil.
Abi laklamış. Aa!
Pil nerede? Ay sen neredesin?
Ölümü bekliyorum ben. <laughs> Ölümü bekliyorum.
Ne? Neredesin?
I don't. No no no.
Fridge. Ya onun arkasında mıydın?
Oh yeah. <laughs> Hayır.
Konur bu iş. Al işte.
Tuvaletim.
Oha! Ayakların. Neyse.
<laughs> Ayaklar. Çılgın ayaklar.
Ay. Arkadaşlar bu sefer yeneceğim.
Mom should be home for. Aha, lockpick buldum.
Aha.
Çabuk kitle. Çabuk kitle. Çabuk çabuk çabuk. Gelmeden o velet.
Bu velet mi? Sen kime velet diyorsun?
Close it. Close it. Hadi come on.
Tamam, şimdi at fırlat şuraya. Ah tamam. Tamam, neredesin şimdi sen?
Bilmem neredeyim. Sen söyle. Hadi görüşürüz.
Where are you going?
Fırındayım. Hadi görüşürüz. Ben ölüyorum.
Abi dolapta buzdolabındasın işte.
Fırındaydım. Hayır, fırındaydım.
Buzdolabındaydım.
Fırında kendimi yaktım. <laughs> Neyse.
Buzdolabındaydım.
Hayır, fırındaydım. Yemin ederim.
Yemin mi?
Yemin. Yemin.
I am coming to kill you my father.
My father. <laughs> Star Wars'a bağladı oğlum.
Beni burada bulamaz. Impossible.
Impossible Quiz falan. Arkadaşlar diğer videolarını izlemediyseniz gidin izleyin ya. Vallahi çok sıkıldım. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar videolar gelmiyordu. Şimdi gelmeye başlayacak. Tekrar gelmeye başlayacak diyeyim. Uhu. Tu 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 tu. Neredesin Konur? Konur Alp. Neredesin? Ne yapıyorsun acaba şu an? Ölüyor mu? Şu an bayağı ölebileceğin şeyleri kapadım diyeyim. Yani kapadım derken yani attım diyeyim. Lan! Yere tıraş döküldü. Şu an tıraşlar yerde oynuyor. Neyse. Yemezsin ki. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Hayır. Lol. Ne yapmayı düşünüyorsun? Allah'ını seversen ne yapacaksın? Dur bir tane pil vereyim de. Çok çok sağlıklı. Neredesin oğlum? Neredesin lan? Oraya mı gittin? Yok. Neredesin? Aa, şunu kilitlemeyi unuttum. Ya oğlum konuşsana, videodayız.
Evet. Oh no. No no no. Beni bulamazsın.
Her iddiaya girelim mi?
You can... Abi. Korkmaya başladım.
Her iddiaya girelim mi? Ne haber? Pil vereceğim. Pil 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 verdim.
Abi bildirim geldi bana.
Bu last round olsun mu? Sonra bunun ikincisini çekeriz.
Abi girecek yer kalmadı. Sen kazandın bu arada.
Merak etme, ben her şeyi hallettim, sıkıntı yok.
<laughs> Ya abi. Abi ya.
Hadi hadi, ne yapacaksın, ne yapacaksın? Hadi söyle söyle. Allah'ını seversen ne yapacaksın?
Topla gideceğim buraya. <laughs> Kırılmıyor.
Dur şu şeyi de alayım da. Heh tamam. Ne yapacaksın? Söyle söyle.
Ne mi yapacağım?
Ne yapacaksın? Videodayım. Tamam hadi görüşürüz. Tamam. Neredesin?
You're not gonna find me. İnşallah.
İlla diyor gel beni bul. İlla ha.
İlla. Abi burada ölmüyoruz ama. Ya da çok az mı ölüyoruz?
Yo ölüm yeri var sen gör bilmiyorsun hatta.
Neresiymiş orası?
Söylemem işte. Neden söyleyeyim?
Yoksa burası mı? <laughs> Ay ya. <laughs>
Açamazsın ki, kilitledim fırını.
Abi nasıl kilitliyorsun orayı? Ben denemiştim, olmamış.
Şurada kilit işareti var ya kırmızı. Oraya basıyor. Dur bir tane daha pil vereyim de.
Abi git baba git, istemiyorum seni, git.
Neredesin? Bir tane daha pil vereceğim.
Git istemiyorum. Abi abi abi. Aa.
Lan! <laughs> Hareket etme!
Ah, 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 bıçak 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 bıçak.
Lan!
Ah, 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 abi aldı.
Ver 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 ver, ver onu. Heh. Adam ol.
Son saniyede.
<laughs> Beni yenemezsin.
Son saniyede aldı herif ya.
Bebo. Yes be!
Abi orada tam var ya, tam bıçağı saplıyordum. Ki bilirsin sanırım.
Son round haberin olsun.
Ya eğlenelim biraz.
Aynen eğlenerek.
Sonra şimdi ben senin eşyalarını kutuya koyacağım. Sonra invisibility. Aa gel biraz.
Sen ne diyorsun? Ha sen ne diyorsun?
Gel biraz.
Ne diyorsun?
Şşt, gel biraz piyano çal.
Tamam piyano çalayım. Ben çok iyi çalarım.
Ya da git
Neyi çalayım?
ya da git annenin oyuncağını al.
Yok onu yayınlayamayım.
<laughs>
Yok YouTube hazır değil daha. <laughs>
Take it. Where are you?
Ver ver buradayım buradayım. <laughs> Salondayım, salona at.
Neredesin? Ha tamam, dur kafanı atayım dur.
At kafama at. <laughs> Lan merdivene düştü.
Oha! Oha! Tam içine düşürdüm. Tam içine düşürdüm. Oradan attım, bunun içine düştü.
Oha. Versene piyanomu.
<laughs> İçinde.
Çocuk. <laughs>
Annen sana oyuncakları toplamam gerektiğini söyledi evlat.
Sus. Çok konuşuyorsun.
<laughs> Sanki anlıyorum. Bebek. Dur. Senin piyanonu vereceğim. Gel. Fırlattım havaya gel.
Sus lan. Falan.
Sana ölüm yolu açmaya çalışıyorum da açılmıyor.
Neyi çalayım? Hangi müziği çalayım?
<laughs> Adana merkez çal.
Karayip Korsanlar.
Adana merkez çal.
Tamam. Çalıyorum. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Sana.
Patlıyor.
Beni görebiliyor musun şu anda?
Boş kafayla yaptım lan sus kes. Adına çocuğuyum ben oğlum.
Görüyor musun?
Ne?
Beni görüyor musun?
Tipe bak ya.
<laughs>
<laughs> Çarpılmış gibi. <laughs> Tipe bak.
Abi gülmekten ölüyorum kendime ya.
Sen şuna bak.
Bir dakika bekle.
Bana bak. Bana bak.
Beni şimdi görüyor musun?
Bana bak lan.
Görüyor musun? <laughs> Beni şimdi görüyor musun?
Nereye gittin? Ha, görüyorum.
Neredeyim?
Şuradasın.
Oo, uçan bir lamba.
Vay. Sen bana yemek pişirsene. Vazgeçtim vazgeçtim. Pişirme pişirme.
Ya ölme. Oha! Nesneleri görebiliyorum seni öldürebilecek.
Evet biliyorum. Hani bütün oyuncakları kutunun içine attın ya.
Abi çok güzel.
O özelliği kazanıyorsun.
Abi harika. Gel burada çekiç var. Al.
Ver çekici, ver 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 ver. Ben kıracağım, ben kıracağım, ben kıracağım, ben kıracağım.
Al.
Ver.
Aa, bıraktım yere.
Bırak.
Tın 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 tın.
Bizim ustalığımız abi. Dur.
Yeme sakın. Yeme.
Çak, tamam.
Ben yiyeceğim.
Annem buraya görünce çok mutlu olacak.
Tamam. <laughs> Anne nerede acaba?
Acaba bu priz ne işe yarıyor?
No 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 no. No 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 no. No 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 no.
Yo, Hammer da işe yaramıyor, merak etme. Lan üstüme çıktı. Ama üstüme çıktı. Tamam neyse. Bak şu şey var ya, şuradaki. O ne biliyor musun? Prize koy onu. Al onun eline. Bak prize koy. Yani prize koymaya çalış. Bak prize dokun. Prizi kapatıyor. Yani ben prize dokunamıyorum.
Harikaymış.
Şimdi ölme zamanım geldi. Kusura bakma baba. İlaç içiyorum. Dırırı deterjan. Dırırı. Hum. Dırırı. Hadi bitirişi tuvalette yapalım. Gel. Tuvalete at beni. Tuvaletin içine at. Kafa 1500 benim. Tuvaletin içine at. Ya şunu tuvaletin yanına koysana. Nasıl sen kazanıyorsun? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir günde başka bir videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın.
Evet.
Başka bir günde <laughs> görüşürüz. Bay bay. Kestik.
Tamam.